Sadece benden gelen yardım değil bunlar. Yani on beş yirmi kişinin yardımları var burada. Hepsine seni anlattım. Böyle böyle bir güzel kardeşimiz var dedim. Sağ olsun hepsi güzel kuşlarından verdiler sana. Selamünaleyküm arkadaşlar. Akçay Güvercin Çiftliği'nde Davut Yorulmaz'ın mezatındayız.
Kendisi.
Ee, özel bir arkadaşımız için kuş toplayacağız. Ee, burada sayılı sevgili abilerimiz var. Balıkesir'den, Bandırma'dan, Eskişehir'den, İznik'ten gelenler var. Ee, herkes gönlü el verdiği kadar kuş verecek inşallah. Yarın hayırlarınızı yerinize teslim edeceğiz.
Abi onu emekten Nihat kardeşim hediye etti.
Emek Nihat abimden çok güzel bir kaplama geldi.
Bunu da bunları bu genç kardeşim hediye etti.
Genç kardeşimden hediye etti. Allah razı olsun.
Bunu da Cevat kardeşim hediye etti.
Evet abi maşallah, Allah razı olsun.
Evet beyler, var mı hediye edecek kuş abi?
Hayırlarınızı yarın öğleden sonra inşallah Bursa Şehir Hastanesi'nin orada yerine ulaştıracağız.
Evet. Beyler bunları da Gönen'den Hasan abim üçünü hediye etti kardeşimize.
Yönenden Hasan abi. Allah razı olsun abi.
Bu da Bandırma'dan Güner abimden bir tane Malatya.
Güner abiden bir Malatya geldi. Sağ olasın abi.
Evet arkadaşlar. Beyler var mı? Abi bunu da Sadık Avcı abim bir çakmaklı erkek.
Sadık abicim. Sağ olasın Sadık abi.
Baba ben sana şimdi bir dakika abi.
Getir abi buramı. Ay maşallah.
Bu da Muhtar Nihat abiden.
Nihat abiden bir tane oyunlu geldi.
Davut abi şunları da verir misin abi?
Abi bunlar da İzmit'ten, Gölcük'ten Uğur Okumuş kardeşimden hediye.
Uğur abiden. Sağ olasın abi. Bir çift beyazımız geldi.
Bir takım beyaz yavru. Var mı başka?
Akçay Güvercin Severler Derneği. Davut Yorulmaz mezatından topladığımız, özel kardeşim için topladığımız kuşlar. Birçok abimizden hediye geldi. Çok sağ olsun.
Abiler herkese teşekkür ediyoruz.
Herkese teşekkürler abi. Allah razı olsun.
Abi.
İnşallah.
Kardeşime söyle bunlarla bir alıştırma yapsın. Sonra iyi kuş alalım ona.
Ona iyi kuş vereceğiz biz abi.
İnşallah.
Belki şahsım adına da bir çift iyi oyun kuşu vereceğim kardeşime.
Yarın çekeceğim, paylaşacağım. Hepiniz YouTube'da seyredersiniz abi. İnşallah abi. Hayrınız Allah razı olsun.
İhtiyacı varsa biz satın alalım.
İnşallah dualar bize yeter.
Günün abi söyledi keşke dedi.
Güvercin kuş paylaşmakla güzel olur.
İki takım üç takım kuş hediye ettik.
Allah razı olsun. Hepinizden Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Yarın videonun devamında çekeceğim teslim ederken.
Biz de sana teşekkür ediyoruz kardeşim.
Allah razı olsun abi.
Böyle e, hassas konularda her zaman
Face'te de paylaşırsan
Hepsini her şekilde
yanınızdayız.
Davut abinin mezatı olduğu için hem güzel olur.
paylaşacağım, izlersiniz abi. Hepinizden tekrardan Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Allah senden de razı olsun.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Dursun nasılsın baba, iyi misin?
İyidir abi.
İyi misin?
İyidir abi.
Sana hediye getirdik.
Teşekkür ederim.
İnşallah beğeneceksin.
İnşallah.
Nasılsın, iyisin değil mi?
İyi abi.
İlk defa mı kuş besleyeceksin?
Aynen.
Daha önce beslemedin.
Yok.
Nereden saldın bu kuşçuluğa heves?
Kardeşler abi.
Buradan mı oldu?
Aynen.
Kuşçuluk çok güzel bir şey. Kuş beslemek için hiçbir şey engel değildir.
Aynen aynen.
Senin o kalbinin güzelliği yeter.
İyi.
İnşallah. Şimdi kuşları yavaş yavaş çıkaracağız. Dursun'un kuşları. Tolgacığım. Kuşları ufak ufak çıkartalım baba. Kutuları sen al. Dursun'un kafesi de burada. on numara yerde. Güzel güzel besleyecek inşallah. Sen onları dışarı çıkar. Alışmış mı onlar?
Evet abi.
Ferhat kardeşin de yardımcı olacak. Dursun kardeşimin de kardeşi var burada.
Bu erkeği abi.
Ay maşallah. Ay maşallah oynuyor bir de ha. Dursun donuk çok güzel.
Aynen.
Vallahi on numara.
Bu da dişisi abi. Plakası da hazır.
Ay maşallah. Ay maşallah. Ay maşallah. Oo. Vallahi on numara. <laughs> Çocuk korktu. <laughs> Tut baba. Dursun'um ben şimdi yere atıyorum bunları. Kanatları ben senin için bantladım.
Tamam.
Tamam mı? Bunları biraz kafese alıştırırsınız. Kedi medi kapmaz değil mi burada?
Çık abi.
Artık şey yapacaksınız. Paşam bunları sadece benim emeğim değil. Bunları bizim çiftliğimizde mezat oluyor. Mezatta benim de, ben, benden daha değerli, benden daha büyük insanlar var.
Abi istersen kümese salsan. Kümese salalım.
Ee, kümese sağlam gel.
Şey sal.
Alışsınlar en azından. He, Allah razı olsun.
Hepinizden Allah razı olsun.
Hepsinin emeği var.
Emeği geçen abi.
Ee, mezattan sonra veren e, Vedat Çakır var. Cihan abimiz var. Ondan sonra Sabri Kömürcü abimiz var. Onlar da sağ olsun yardım ettiler. Sadece benden gelen yardım değil bunlar. Yani on beş yirmi kişinin yardımları var burada. Hepsine seni anlattım. Böyle böyle bir güzel kardeşimiz var dedim. Sağ olsun hepsi güzel kuşlarından verdiler sana.
Ben onu nereye gitti lan?
Vallahi bayağı kuş getirdik sana. İnşallah beğenirsin. Bunlar sana az bile.
Bunlar yuva yapalım Berat.
Ferhat gel.
Kümese bak. Dursun dursun girerler. Alışacaklar bunlar yani. Bugün hep burada kapıda gezdirecek. Dursun senin kümes küçük kaldı be. <laughs>
Onu ayarlayacağım.
Bakalım. Oo. Bayağı oldu maşallah. Ferhat istiyorsan biraz yem at buraya da gelsinler, hem alışırlar. Bu yavru bantlamadım, hiçbir yere gitmez. Dursun'un duygularını alalım.
Allah razı olsun.
Senden de Allah razı olsun kardeşim.
Emeği geçenlerden.
Birden fazla insanın emeği var burada.
Aynen.
Senin duaların onlara yetecek inşallah. Senin de güzel bir kuşçu yapacağız.
Bir de biz.
Bakarsın bizden güzel kuşçu olursun.
Aynen.
Bu işler anadan doğma değil, sonradan olma.
Aynen.
Dursun'un mahallesi Doğan Bey Şehir Hastanesi'nin. Bursa Şehir Hastanesi'nin orada. Bir otuz tane falan oldu herhalde. Bayağı oldu.
Aynen.
Ben hepsini kanatlarına bantladım. Ferhat açan maçan olursa bantlarsın sen yine. Kuşlar aç çünkü. Akşamdan kaldılar. Birazı kutuda, birazı kümeste yerler yem belki daha güzel. Yem yediler mi alışırlar da. Bunu, burada uçurabildiğin kadar uçursun. Bir tane ısırık eline.
Aynen.
Mardinler ne kadar oldu kalalı?
Olmadı be ya. Dün getirdik.
E alışmışlar hemen gitmiyorlar bir yere. Gitseler de buradalar. Ferhat kardeşim kümesini de şöyle çekelim. Şeyin Dursun kardeşimizin. Maşallah. Bir çifte donuğu vardı biz geldiğimizde. Onu da Ferhat kardeşim hediye etmiş sağ olsun. Ha, kümesin güzel. Ben dedim arsaya açılıyormuş. Bu asfalta açılıyor. Daha güzel ondan.
Oraya açılıyordu, buraya, oraya kapattık buraya.
Böyle daha güzel olmuş. Aslında büyütürsen biraz bu tarafa doğru oraya da açarsın. Çünkü bu var mı?
Çatıda da var kümesin.
O zaman tamam. Çatıda da varsa tamam. Bu bina değil mi senin?
Çatıdaki de işte çatıdaki de kardeşini sardı.
Aynen.
He, kardeşi uçuruyor. Tamam baba. Bundan sonra senin kuşların ayrı, kardeşin ayrı.
Aynen.
O kendi kuşlarına baksın, sen kendi kuşlarına. Bunlar senin oldu artık.
Allah razı olsun oğlum sizden.
Sizden de Allah razı olsun teyzem, ne demek. Beğendiysen, mutlu olduysan o bize yeter.
Allah razı olsun.
Senden de Allah razı olsun.
Emeği geçenlerden.
Seni de kuşçu yaptıysak tamam. Bu kuşçuluk hastalık. Tamam bulaştırdın daha bir daha gitmez.
Aynen.
Sizin de güvendiniz, Allah da sizi güvendir inşallah.
Allah razı olsun. Onun duası bize yeter. Bize o lazım. Kuşçuluk böyle paylaşmakla daha güzel oluyor. Bak acıkmışlar Ferhat kuşlar mı? Bak onun postalarını nasıl yiyor değil mi? Yem canavarı. <laughs> Dursun mahallede de seni tanımayan yok. Herkes biliyor. Mahalle sizin. Berat onları da üstten çıkar. Onlar da bir yemesin be. Alışsınlar. Buraya alıştırana kadar biraz zorluk çekeceksiniz. Sağa sola gidecek ama yapacak bir şey yok. Kuşçuluk böyle olur. Onları alıştırdım tamam. Sen uçur kaçır. Azalırsa yine bize yaz. Abi kuşlar azaldı de biz yine bir araba gelelim. Sıkıntı yok. Kaçırmadan kuşçu olunmaz.
Bayağı kayboluyor ya.
Kaybolsun önemli değil. Kuş kaybolacak, birileri tutacak. Bunun heyecanı o.
Ki bize de geri gel.
E, yeri gelecek sen de kuş tutacaksın.
Yarısı kaybolur.
Kuş kaçırmadan kuşçu olunmaz. Bir elli tane kaçıracaksın ondan sonra.
Onun yarısı kaybolur şimdi.
Bir şey olmaz, canın sağ olsun.
Alışayım uçayım genel.
Ya dört beş gün tut bantlı yeter. Ondan sonra alışırlar. Duran dursun, durmayan gitsin zaten önemli değil. Kalan sağlar bizimdir. İyi iyi bak mahalleye de şenlik oldu ha. <laughs>
Bunlar eş değil ya arkadaşlar.
Eş olanlar da var da kendi kendilerine eşleşirler zaten. Sen bırak kim kimle eşleşiyorsa. Eşleşirlerse daha iyi gitmezler. Sonra kafana göre şey yaparsın, ayırırsın.
Ama bunlar posta mı? Şey eve gelen kümese giden var ya beyaz.
Yani posto. Alışırsa gitmez de uçurursun ha.
Aa. Bilmiyorum parçalı posta hiç görmedim de.
Hangisi? Şu mu?
Yok önümüzde var ya daha beyaz.
He şu mu?
Hı.
O kırmışlar onu. Ama iyi uçar onu öyle kuşlar.
Yok.
Yükselir yani. Hemen hemen filoya benzer yani. Dursun'um biz müsaadeni isteyelim. Var mı bir arzun isteği?
Canı sağ, canı sağlam.
Bak uçur, kaçır. Azaldı mı numaram var. Ara abi de otuz taneydi beşe düştü de. Biz hemen yine gelelim.
Tamam.
Abi kuşlar alıştı, çoğaldı, Allah razı olsun de bizi yine haberdar et.
Tamam.
Kuşları uçuruyorum de bu sefer izlemeye gelelim.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Görüşmek üzere inşallah.
Hadi Allah'a emanet.
Allah razı olsun senden. Dursun'un kuşlarını tekrardan şöyle çekelim. Kafesini de çekelim. İnşallah alıştırdığı zaman, uçurduğun zaman tekrardan gelir. Bu sefer uçurduğun zaman izleriz.
Aynen.
Bir videoda öyle çekeriz. Allah hayır edenlerin hepsinden Allah razı olsun. Sayılı abilerimiz kuş verdi. Biz de üstümüze düşen görevi yaptık. Bizim vazifemiz de, vazifemiz de buydu. Getirdik. Dursun kardeşimize kuşları teslim ettik. Allah herkesten razı olsun.